Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çoğu zamandır ışık yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar, ışığı açtım, sanırım oldu. Bugün yeni keşfetmiş olduğum bir uygulamayı göstereceğim. Uygulamanın adı, uygulamanın adı MediBang Paint diye bir uygulama. Şu tam da şuradaki uygulama. Arkadaşlar dijital kalemim var elimde. Burada buna girerken şöyle oluyor mesela, durun bir dakika göstereyim. Çıktım tamamen. Şimdi gireyim. Bastım. Giriyorum. Şöyle yansımasın diye de böyle yapıyorum. Evet, açıldı. Böyle oluyor. Yeni tuval, önceki galerim. Yaptıktan sonra da kaydediyoruz. Yeni tuvale giriyoruz. Şurada oluştur çıkıyor. Oluştura basıyoruz. İşleniyor. Yansımasından korkuyorum. Evet, böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Şimdi biraz tanıtayım. Şurada düzeltme bölümü var. Düzeltmeden mesela böyle çizgi yaptığınızda böyle kendinden çizginin devamını getiriyor. Ama ben bunu sıfırda kullanıyorum. Tamam. Arkadaşlar şurada kalem ve silgi mevcut. Silgiye basınca şu katmanı temizlemeye basıyorum. Hepsi gidiyor. Ama katman, katmanı temizlemeye basmadan da kendim böyle e, ufak yerleri falan böyle temizleyebiliyorum. Bir kez daha şuradaki kaleme basıyorum. Arkadaşlar şurada da böyle bir şey var. Adı ne bunun bilmiyorum. Buna basıyorum. Basınca burada kalemin tonları beliriyor. Ben pen onu kullanıyorum bu incelerde. E, Sumi'nin de elli e, e, pikselini, genişlik pikselini kullanıyorum. Bir daha basınca kapattım. Bugün şimdi sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Kar, e, yaprak ne diyeceğim unuttum. Şurada da arkadaşlar böyle şeyler var. Mesela bunun üstünden geçip sonra böyle yapınca bir yuvarlak ortaya çıkıyor. Onu şu anda göstermeyeceğim çünkü ay boğazım bitti. Çünkü bu video sanırım dördüncü çekişim olmadı falan. Ay yani düzgün yapamadım falan olmadı. O yüzden bir kez daha böyle hep kapatıp kapatıp silip silip bir daha çektiğimden artık boğazım yoruldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki hemen siyah rengime bastım. Yalnız ne şu an? Şurası böyle biraz şey. Tamam. Şimdi bir yaprak çiziyorum. Arkadaşlar burada ben resim tableti çok istiyordum. Ama biraz daha büyük yapacağım hatta. Ama böyle de yapılabileceğini öğren. Yani böyle de yapılabilir. Tamamdır. Süper. Şimdi buradaki hemen bakın siyaha bastığım için biraz böyle bunları basmak zorundayım. Çünkü sanırım bunlar yer değişiyor. Onu da ben de pek çözemedim. Neyse. Burada açıklar, burada koyular mevcut. Bunu söylemedim sanırım. Üst taraf açıkların bölümü, siyah, siyahın altı da koyuların bölümü. Şimdi siyahın renk tonları var şu anda. Şöyle ilk önce biraz ayıracağım. Kahverengi tonunu nasıl yapabileceğim?
Kahverengi ne tarafta onu bilmiyorum yani. Tamam, bu kahverengi. Şimdi kahverengiyle şöyle biraz üstünden bir. Ay olmadı. Arkadan sesler gelebilir. Tamamdır. Şurayı biraz daha sileceğim. Allah. Neyse. Şöyle yaptım. Kahverengi tonu zaten ayarlanmış. Ayarladım. Ah! Ne düzeltemiyorum. Tamamdır. Böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar yeşilin tonuna bastım. Şunu silelim. Gerçi çok önemli de değildi ama. Şimdi yeşillere şöyle bir yapıyorum. Yeşillere girdim. Şimdi ilk önce bir or hep şimdi şimdi diyorum, farkındayım. Bu arada bunu böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Boyayacağınız şeye göre. Bunu şahane çizimler yapıyorlar ama ben tam o kadarını şey yapamadım. Çözemedim. Kaleme bastım. Şöyle yaptım, hemen ufak ufak ayırıyorum şu şekilde. Ayrıntılar. Tamam, böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar e, şunu yapıyorum. Renk tonları var. Renk tonlarından seçiyorum mesela biraz farklı. Tamam. Yok hayır, bunlar şey, ayrıntıları veririz. Yok, heh, tamam. Tamam. Böyle bir renk tonu seçtim. Şimdi büyütüyorum. Gördüğünüz gibi büyüttüm. Şu fırçaya, şuradan hatta görünür. Şuna bastım. Buradan Sumi elli pikseli kullanıyorum. Fırça kopyalamasını tamam diyorum. Aman hiç şey yapmama gerek yok. Kapattım. Şimdi bakın bu böyle büyük boyuyor. Boyamalarda bunu kullanıyorum. Evet, böyle boyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde boyadım. Şimdi farklı bir renk tonu alıyorum biraz. Tamam, böyle açık bir yeşil aldım. Şimdi bununla üstünü boyamak istiyorum. Bununla tamamen kendi hayal gücünüze bağlı bir şey. Tamam. Tamamdır. Şimdi farklı aldım. Tamam, bu iyi gibi. Şunu da şuraya boyayalım. Olmadı ya biraz. Bu arada şunun şöyle bir güzelliği var. Mesela şurası koyu mu? Sanırım bu hepsinde de olabilir. Koyu açık bir şeyle boyayınca o koyu da gidiyor. Evet, burası biraz uzun olacak.
Evet, şimdi farklı bir renk tonu alıyorum. Bu bakayım aynı mı? Şunla. Değil. Hayır, bunu kullanmayacaktım, yanlış. Tamam, buna bakalım. Bir bu yeşil. Hayır, bu gri. Şuna bakıyorum. Çok koyu. Açıklar. Heh. Tamam, şimdi bununla bunu buraya boyuyorum. Şimdi bu, bu yeşille buraya boyuyorum. Siyahları da aslında böyle kapatıyorum. Bu ne be? Bu arada arkadaşlar, bu arada tabletim iyice delirdi. Yani reklamlar çıkıyor falan. Bu ne? Facebook yüklenmemiş bile. Böyle şeyler oluyor. Bilmiyorum, biraz kafayı yedi gibi oldu. Ol, oldu değil, hayır, kafayı yedi, gerçeği söyleyeyim. Kafayı yedi. Evet arkadaşlar, burada şunu söyleyeyim ki en yakın zamanda inşallah biraz babamı da zorlarsam. Aslında babamı zorlamam gerek yok çünkü kabul etmişti. Arkadaşlar madem dışarı çıkamıyoruz, biz de resim şeylerine e, kalemler almak istediğimi size söylemiştim zaten. Ama korona bitince çıkmam gerektiğini söylemiştim. Ama internetten, internet üzerinden yap, e, yapabiliriz. Dün babamla konuşmuştum. Babam zaten kabul etti. Ama şöyle bir şey oldu. Ay, bir de bugün ne oldu biliyor musunuz? Babam benim dediğim şeyi kırtasiyede bulunduğunu düşündü. Ve nerede ki Azra kırtasiyenin önündeyiz, hangi kalem istiyorsun dedi. <laughs> Yani kırtasiyede satılmayan bir şey. Ama gerçi babam da nereden bilsin. Kırtasiyede satılmıyor dediğim kalemler. Dedim işte kırtasiyede satılmıyor dedim. Tamam dedi, o zaman e, evde iş yaparız dedi, işte alırız öyle öyle. <laughs> Bunu da videosunu çekerim. Kafayı yedim değil mi? <laughs> Biliyorum, kendimde değilim şu anda. Ben başkasıyım, uzaylı. Oh, ne biçim bir şey oldu. Allah. Neyse. Arkadaşlar şurada hemen girdim. Şöyle neredesin? Ha. Nerede, nerede? Ha. Pen on numaraya girdim. Kapattım. Şimdi ayrıntı veriyorum şu yeşille. Ya da vermeye çalışıyorum. Şöyle büyüterek daha iyi sonuç elde edebilirim. Renklerin zaten şeylerini görüyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi kenarlarının kahverengi ama ben kahverenginin nerede olduğunu bilmiyorum. Kırmızı ama. Tamam, oldu sanırım. Şimdi böyle kenarlarını yapıyorum. Şurasını düzelttim.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu şöyle bir şey yapmak istiyorum ama yapmaya da korkuyorum gerçi. Böyle biraz şey mi versem dedim, gölge falan. Yani böyle bir şey beceremem. Bu nedenle de biraz da yapmaya korktum açıkçası. Ama kendi renklerinkinden böyle verebilirim sanırım. İnşallah verebilirim ya. Şöyle şöyle. Şimdi bu yeşille nerenin şeyini verebilirim? Buraya verebilirim. Tamam. Biraz şuraya gölge veriyorum. Daha doğrusu yani vermeye çalışıyorum. Oluyor mu bilmiyorum. Tamam, şimdi şu şunla şuraya vereceğim. Ama aynısıymış. Şöyle biraz şuraya, şuralara verelim. Evet, biraz kötü oldu ben de. Oldu ya. Bence gayet iyi oldu hatta. Bayağı iyi oldu. Ay çok iyi oldu. En sonunda net bir şekilde. Ay çok iyi oldu da diyorum ama yani benim tabii ki düşüncem böyle. Şöyle falan. Dur şuraya da hemen adımı da yazalım. Adımı yazmazsam olmaz. Yalnız olacak gibi de değil. Ay ne biçim oldu yazım. Böyle yazmıyorum arkadaşlar, merak etme. Şuraya da biraz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya nasıl yazacağımı bilmedim. O zaman bir tane kalp yapalım. Ve elimle böyle yapsam. Pis bir şey oldu, neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.